Mahvetti Hain bir pusuda Vurdu ikimizi Yalnızlığımıza Hapsetti Bugünün Oyununu Bezeremedik seninle Bizi yaptık kahre. Yok yüreğim, sızlamak yok yüreğim. Ne acılar yaşadık biz seninle. Haykırmak yok yüreğim, yalvarmak yok yüreğim. Bu acıya da katlanırız senin. sızlamak yok yüreğim Ne acılar yaşadık biz seninle Haykırmak yok yüreğim Yalvarmak yok yüreğim Bu acıda da katlanırız seninle